Aracımı düzenli olarak park ettiğim otoparkta parkçı abi aracı yıkatayım mı diye sordu. Omuz silkerek peki dedim. Bu sefer omuzlarını düşürerek çevreye böyle bir iki kaçamak bakış attı. Yanıma yaklaştı. Aha dedim, bela geliyor. Sesini alçalttı. Abi dedi, çok güzel Avrupa cilam var. Cilalı yıkatayım mı arabayı? Daha fazla para istiyor anlayacağınız. Yok dedim kardeşim, düz yıka, cila istemez. Biri size sesini alçaltarak yaklaşıyorsa hemen alarm durumuna geçmekte fayda var. İyi bir şey söylemeyecek muhtemelen. Bütün güzel haberler, müjdeler yüksek sesle verilir. Sadece kötü, ayıp ya da gizli şeyler fısıldanır. Tanıdığınız biri size sesini alçaltarak yaklaşıyorsa muhtemelen bir dedikodu var. Bunu bir yabancı yapıyorsa size herkesten esirgediği bir bilgiyi ya da iyiliği paylaşıyormuş görüntüsüyle sizden bir şey isteyecek. Aman dikkat. Bu arada arkadaşlar, e, kitaplar, kitap fiyatları artıyor biliyorsunuz. E, yayın evinden şimdiden sipariş verirseniz daha sonra hani fırsat olur, anlatabildim mi? Daha sonra çok para ödemezsiniz kitaba, aklınızda bulunsun.